Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günde yine karşınızdayız sizlerle.
Anne ben de değil mi?
Sen de de hadi.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir etkinliğiydi.
Yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Biz de hiç yapmadığımız bir etkinlik yapacağız. Sizinle birlikte burada deneyeceğiz. Ee, baloncuk boyama yapacağız sizlerle. Önce malzemelerimizi sayalım. İki tane kağıdımız var değil mi Aras Talha?
Bir
Burada pipetlerimiz var. Biri senin, biri benim pipetim var.
ben yeşil.
Ee, renkli boyalarımız var. Guaj boya, akrilik boya, boya, sulu boya hepsi olabilir. Renklendirmemiz lazım. Şöyle ben e, üç tane bardak aldım. E, kap da olabilir, herhangi bir kap. E, sıvı deterjanımız var köpürtmek için. Ve suyumuz var. Şimdi şu kağıtlarımız ıslanmasın diye şöyle kenara çekelim. Bardak, bardaklarımızın içine birer miktar su koymamız lazım.
Hmm.
Umarım yapabiliriz. Hani eskiden e, köpük yapıp dışarılarda böyle bunu üflerdik ya. E, şimdi hazırları satılıyor ama bizim zamanımızda yoktu.
Hmm.
Onun gibi bir şey galiba. Önce sularımızı koyduk, bardaklarımızı eşit olacak şekilde. Evet, daha sonra e, bulaşık deterjanımızı koyacağız. Sen beni izliyor musun? Bir miktar, biraz buna, biraz buna, da buna koyduk. Şöyle kalanını şöyle paylaştıralım. Daha sonra e, sularımızı renklendirmek için boyalar koyacağız. Hangi boyayı seçmek istersin en başta?
Ben hmm, mavi.
Mavi. Evet, sen istediğin biraz maviyi koyalım. Şöyle kaşığımızın diğer ucuyla.
Bu, bu olsun bu.
Tamam, ona mavi koyalım.
Bunu bunu. Ay bunu bunu.
Evet, mavi koyduk. İçine bir miktar. Acaba nasıl olacak? Evet, buna ne renk koyalım? Evet, bir miktar sarıyı da buna koyduk. Eğer yetmezse, renk çıkmazsa tekrar koyabiliriz. Bunu da ben seçeyim. Buna da yeşil koyalım.
Yeşil. Anne bunun annesi yeşil.
Evet, o da yeşil. Şimdi bunları karıştıralım. İyice şöyle görün içine. Karıştırıyorum. Hepsini tek tek. Şöyle sarıyı da karıştırayım. Siz dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Geldi. Konuşmak istersen konuşabilirsin.
Hayır.
Neden?
İşte.
Çocuklar bunu e, anneniz yardımını yaparsanız ya da babanız, ya abiniz, ablanız daha iyi olur.
Mayu.
Şurayı silelim, su döküldü. Evet, şimdi en heyecanlı yerine geldik. Kağıtlarımızı aldık. Pipetlerimizi aldık. Şimdi sen maviyle başlayacaktın. Ben de yeşille başlayacağım.
Tamam.
Biraz, hayır karıştır.
Karıştıracağız mı?
Evet, biraz daha karıştır. Pipetimizi bardağımızın içine batırdık. Böyle birazcık karıştıralım. Denemek, denemek istiyorum. Merak ettim nasıl olacak. Kağıdımın üstüne üflüyorum. Ama benim rengim çok çıkmadı. Evet. Ha?
Renk oldu.
Aynen öyle. Çocuklarımızı kağıdımızın üstüne üflüyoruz. Biraz daha sarıdan yapalım. Ama bizim renk boyalarımız biraz az geldi çocuklar. Biz tekrar içine boya e, koyduk. Ve şimdi tekrar başlıyoruz. Sen mavi, ben sarıyla başlayayım. İçine böyle daldırıyoruz ve şu şekilde üflüyoruz. Aslında birkaç pipeti birleştirerek de yaparsanız renkler daha çok çıkar.
Ya yapamıyorum ben.
Bak bak böyle yapacağız, dur. Bak o gördün mü? Hatta iki pipetle birlikte yapalım.
Ha, ben yapabilirim.
Bakın şimdi göstereceğim. iki üç pipetle daha güzel oluyor. Bak gördün mü? Hadi ikisiyle birlikte yap. Bence bir sarıyı deneyelim bir de. Dur. Bak gördün mü?
Ben yapacağım.
Hadi bak. İkisini birlikte üfle. Bak gördün mü sarılar nasıl geldi? Evet, şimdi bir de yeşili deneyelim.
Ben yapacağım.
Yeşili ben yapayım, sonra sen yap. Bakın. Evet, birkaç pipetle daha güzel oluyor çocuklar. Haberiniz olsun. Biz devam edeceğiz. Siz de yapmaya devam edin. Görüşmek üzere.